Ne kadar heyecanlısınız ya. Anlatıyorum. Anlatıyorum. Buradan dördüncü kişi ya da buradan dördüncü kişi beni geçtiği anda oyunu karşı taraf kazanmış olur. Anlaştık mı? Dört kişi yani hanımefendi buraya geçtiği an kaybedersiniz. Beyefendi, beyazlı beyefendi buraya geçerse kaybedersiniz. Siz hanımlara kaybediyorsunuz. Kaç kişiye değil, hanımlara. Kaybederseniz hanımlara kaybediyorsunuz. Hazır mıyız? Hazırsak müzikle birlikte 3, 2, 1 başlıyor. Ve kazanan hanımlar!
Kadınlar kazandı.
Centilmenlik kazandı.
Yok artık. Yok artık.
Sadece 10 saniyede yerle bir ettiler.
Yok artık.